OrhanGazi, Beylikten Devlete. Geçişin mimarı Osman Gazi'nin oğlu OrhanGazi bin iki yüz seksen bir civarında doğdu. Babasının bin üç yüz yirmi altı yılındaki vefatıyla Osmanlı Beyliği'nin ikinci hükümdarı oldu. Devraldığı beyliği, yaptığı fetihler ve devlet teşkilatlanmasındaki yeniliklerle güçlü bir devletin habercisi haline getirdi. Adaleti ve askeri yetenekleriyle tanındı. Babasının vasiyeti olan Bursa'yı bin üç yüz yirmi altı yılında fethederek başkent yaptı. Bu, Marmara'daki hakimiyeti pekiştirdi. bin üç yüz otuz bir yılında İznik'i ve bin üç yüz otuz yedi yılında İzmit'i alarak topraklarını genişletti. bin üç yüz kırk beş yılında Karesioğulları Beyliği'ni ilhak ederek Anadolu Türk Birliği'ne ve Rumeli'ye geçişe zemin hazırladı. OrhanGazi dönemi kurumsallaşmanın da temelidir. İlk vezir atandı, Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu, İznik'te ilk Osmanlı medresesi açıldı ve ilk akçe bastırıldı. Divan teşkilatının temelleri atıldı. Bu adımlar beyliğin devletleşmesini hızlandırdı. Babasının mirasını büyüten OrhanGazi, bin üç yüz elli iki yılı civarında Gelibolu Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Rumeli'ye geçişi sağladı. Oğlu Süleyman Paşa Avrupa'ya ilk adımı attı. bin üç yüz altmış ikide vefat ettiğinde ardında daha teşkilatlı ve genişlemiş bir beylik bıraktı. OrhanGazi, beyliği devlete taşıyan kilit bir lider olarak tarihe geçti.